Öpücük ver bir de. Bir de öpücük ver. Hadi bir de bay bay. El salla.
Eyvallah abi.
Hangi şey bu?
Şivlilik.
Aç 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 kızlara. Teşekkür ederim. Gelin. Aç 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 aç. Ya çantanızı açın çantanızı.
Çok mutluyum ve Konya'mızın böyle bir adet olduğu için de e, aşırı güzel bir adet olduğunu düşünüyorum.
Güzel hissediyorum. Yani şeker toplamak iyi geliyor.
Biz iki gün önce plan plan düşündük. Planı bugün gerçekleştirdik. Çikolata, şeker topladık.
Vallahi biz de çocukluğumuzda e, şivlilik topluyorduk. Çok hoşumuza gidiyordu. Eskiden tabii e, bu kadar çeşitli ürünler yoktu. Kırık leblebiler vardı, gofretler vardı. Onları topluyorduk. Şimdi çocukları görünce o heyecan aklıma geliyor. Gerçekten de bu Konya'mızın güzel bir adeti. Yani e, bundan dolayı Konyalı olmaktan gurur duyuyorum. Biliyorsunuz bu Konya'dan başka bir yerde yok böyle bir adet. İşte kandilin böyle hayırlı günlerde çocuklar e, milli manevi değerlerimizi e, bu vesileyle tanımasına vesile oluyor.
Bu gelenek çok güzel. Özellikle çocukları çok mutlu ediyor. Sabahın erken saatinde çıkıp toplamaya başlıyorlar. Konya özgü çok güzel bir şey bence. Hem kandilin kutlamasını yapıyoruz hem de e, mübarek kandilimize daha heyecanlı başlıyoruz bu şekilde. Herkesin kandili mübarek olsun.
Mübarek üç aylar Konya'mızda her yıl kutlanmaktadır. Şivlilik Konya'mıza has bir şey. Çocukları sevindirmek, çocukları mutlu etmek güzel bir şeydir. İnşallah hayırlı mübarek olsun.
Eskiden beri devam ediyor bu geleneklerimiz. Sağ olun, komşuların hepsi aldılar geldiler. Buraya yönetim olarak bize teslim ettiler. Biz de çocuklarımıza dağıtıyoruz. Allah'ım bu aylara, bu günlere tekrar kavuşturmayı nasip müyesser eylesin. Bu geleneklerimiz çocuklarımıza örnek olsun.
Atadan, dededen, atadan bu ana kadar, şimdiye kadar aynen bu şekilde gitti. Bu şekilde gitmesini istiyoruz.
Vallahi güzel bir etkinlik. Açıkçası her şeyi bedava aldığımız için ben çok seviyorum yani. Ondan sonra böyle geziyoruz, farklı insanlar görüyoruz. Yani onlar bize şivlilik dağıtıyorlar böyle, bizim hoşumuza gidiyor.
Bence e, çok güzel bir gelenek açıkçası. Her yıl, her yıl, her zaman topluyorum. Bayağı da topluyorum, iki üç poşet falan. Bence çok güzel bir şey.
Büyüklerini ziyaret etmek için ya da böyle arkadaşlarına buluşmak için güzel bir etkinlik. Eğleniyorum açıkçası. Ee, yani seviyorum Şivli. Çok da fazla topluyorum.
Ben Ankara'dan Şivlilik için her sene geliyorum. Bence güzel oluyor. Hem büyüklerimizi ziyaret edip kandillerini kutluyoruz. Bence güzel bir etkinlik.
Allah el salla. Bay bay. Bay bay. Bir de el salla. İyi kandillerde.
Al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım. Al bakayım. Durun aç. Şuradan mı? Al lan, al lan, al lan, al lan. Geliyorum aga. Dide, dide.
Koş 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 koş. Çek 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 çek. Buraya gel, buraya buraya.
Aa, çekiyorlar.
Buraya gel.
Kendini
Gel, gel güzel kız gel. Yedi. Sen bundan almadın mı? Al hadi bakalım.
Kandiliniz mübarek olsun, sağ olun, kandiliniz mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı kandiller.